Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yurt dışına eğitime gidecek arkadaşlar için on tavsiye hazırlandı. Gelin beraber bakalım. Türkiye'den her yıl elli beş bin aşkın öğrenci yükseköğrenim için yurt dışına gidiyor. Gitmeden önce belli başlı bilgilere sahip olmak kurtarıcınız olacaktır. Öncelikle gideceğiniz ülke ve şehir ile ilgili ön araştırmaları yapın. Bunun faydasını gittiğinizde görecek, daha az yabancılık çekeceksiniz. Öğrenim hayatı boyunca konaklama için ilk seçeneğiniz eğer olanak dahilinde ise aile yanı olsun. Bu ülkeyi tanıma ve hızlı adaptasyon için oldukça önemli. Eğitim süreci içinde çok kişiyle tanışıp farklı kültürleri keşfetmek ileride hayatınıza farklı bir bakış açısı getirecektir. Yasal çalışma izniniz bulunmuyorsa kesinlikle kaçak şekilde çalışmayın. Bu durum sınır dışı edilmelerine yol açabilir. Aileniz ile günde en az bir kez görüşün. Sağlık ve polis başta olmak üzere diğer önemli telefon numaralarını mutlaka öğrenin. Şahit olduğunuz bir sağlık ya da suç durumuna kesinlikle müdahil olmayın. Sağlık sigortası yaptırmayı unutmayın. Kredi kartı dışında mutlaka her zaman nakit para bulundurun. Bu sizi belli başlı durumlardan kurtarabilir. Yerel lezzetleri denemeyi kesinlikle unutmayın. Farklı tatlar denemek en güzel deneyimlerden biridir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.